2017 Real Madrid kadrosunu bilenler bilir. Peki bu kadroya ne oldu? Daniel Carvajal 32 yaşında bir futbolcu olup Real Madrid'de güzel kariyerini devam ettirmektedir. Ayrıca kariyerden kariyere, başarıdan başarıya koşan Carvajal, İspanya milli takımıyla birlikte Euro 2024'ü kazanmış ve Ballon d'Or sıralamasına girmeyi başarmıştır. Real Madrid'in eski sporcusu Sergio Ramos ise şu sıralar 38 yaşındadır. Geçtiğimiz sezon Sevilla'da forma giyen Ramos 28 maça çıkmıştır. İspanyol stoper çıktığı maçların hepsinde güzel oynamayı başarmıştır. Ayrıca Sergio Ramos gerek İspanya milli takımında gerek Real Madrid'de gösterdiği başarıyla dünya çapında bir stoper olduğunu kanıtlamıştır. Real Madrid'in yeni Roberto Carlos olan Marcelo şu sıralar 36 yaşında, Fluminense forması giymektedir. Marcelo Brezilyalı sol beklerin en iyilerinden biri olup ayrıca Real Madrid'de Ronaldo ile oynadığı ikili oyun epey adından söz ettirmiştir. Real Madrid'de muhteşem bir kariyer geçiren Brezilyalı Brezilya Ligi'nde forma giymeye devam etmektedir. Bu yıl futbolu bırakma kararı alan tecrübeli stoper 31 yaşındadır. Real Madrid'den sonra United forması giyen Varane şu sıralar kulüpsüzdür. Futbolda bırakmıştır. Fransa milli takımındaki etkili oyunuyla birlikte Fransa milli takımında Samuel Umtiti ile beraber ikili oyuna epey dikkat çekmiştir. Pepe'nin yerini de doldurmayı başaran Varane, Sergio Ramos'la iyi bir stoper ikilisi olmuştu. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsan videoya like atıp kanala abone olursan çok mutlu olurum.